Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Godbridge yapmaya devam ediyoruz. Neden diye sorarsanız önceki videom 247 görüntülenme almıştı. İnşallah bu da fazla görüntülenme alır. Ama ilk önce Godbridge yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. 200 kişi videolarımı izliyor ama hiçbiri abone olmuyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şu zombiyi keselim, başlayalım. Speed Bridge ben çok yapamıyorum. Hatta hiç. Anca bir blok. Hemen şöyle çıkayım. Bir dakika. Gördüğünüz gibi blok. Bir blok. Bu tam bir blok sayılır mı bilmiyorum. Sanırım başlangıç şeyi. O yüzden sayılmaz. Düştüm. Speed Bridge yapabilen var mı? Yapabilen yoruma yazsın. Hemen yemeğimizi alalım. Acıkmışız. Random eğilme kalkma deneyeceğim, bakalım olacak mı? Oh. Çok az blok oldu. Bir de şöyle diyeyim. Böyle Bedwars'ta yol yapabilirsiniz. Bunu yapmak için tek bir şey lazım. Tam şu bloğa ayarlanacaksınız ve böyle zıplayacaksınız ve blok koyacaksınız. Böylece böyle şey yapabiliyorsunuz ama ben şurada yapamadım. Hemen devam edelim. Hayır, hemen yazalım. Bakalım ne tepki gelecek.
Şu anda kayıtta olduğumuz yazıyorum. Blok bitti. Ne alalım şuradan. Bu 30 Ağustos setim var. Event'te almıştım. Sonra ben çok uzun gittiğimde kontrolümü kaybediyordum. Kendiniz yol gitmek istiyorsanız böyle yapın. Ama arkadaşlar blok koyarak gelebilir. Hemen şuradan devam edelim. Bir dakika geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir işim vardı. Hemen yapıp geldim. Kim? Şimdi ise bu speed bridge deneyeceğim ama olmayacağından eminim. Bu blok bile gidemedim. Chat okuyun siz.
Evet, burada Ahmet Server 50 süt içmiş. Mafi sadece biraz bana bıraksaydın diyor. <laughs> <laughs> Kill komutunu kullanamaz. Kesin nasıl ölecek merak ediyorum. O gidiyorum. Bir aksaklık, iki aksaklık oldu ama yine de iyiyim. Murat da bana seti satmamıştı sanırım dolandıracak diye. Öyle biliyordum. Yoksa satmadı. Ben hayatımda hiç kimseyi dolandırmadım. Benimle takas yapmak istiyorsanız korkmayabilirsiniz. Ben hiç kimseyi dolandırmıyorum. Sadece dolandırılmamak için önceden diyorum. İlk sen sonra ben. Murat ya eğer beni izliyorsan bunu duy. Tamam mı? Bloğum bitene kadar gidebilir miyim? Burada videoyu durdurup yoruma yazın. Bunu görmezden sayarsak hala devam. Çıktım. Öbür şeyimde ben öbüründe dünya sınırına kadar çıkmıştım. Hemen çıkalım şöyle. Şu anda dünya sınırındayız. Gördüğünüz gibi.
Şimdi spawn'a gidelim. Godbridge yapmaya devam mı edelim yoksa spawn'a takılalım mı? Bu videonun ana şeyi Godbridge olduğu için bence devam edelim. Allah, arenaya geldim. Evet. Şuradan bir 4 stack alalım. Zıplama tuşunu, boşluğun sesini duyuyor musunuz? Biraz da şöyle gidelim. Lan, fly kapalıydı doğru ama neyse ki çok güçlü setim olduğu için ölmedim. Hemen şöyle. Size bir şey fark ettiniz mi? Buraları biraz kazılmış. Neyse şimdilik böyle gidelim. Arkadaşlarınıza benim taktiğimi uygulayarak böyle yol yapmış olabilirsiniz Bedwars'ta. Düşeceğim diye de korktum ama blok MLG yaptım. Tam MLG sayılmaz. Çünkü bir blok. Bir an korktum böyle gidince. Ben yorumlara yazmıştım sıradaki video ne olsun diye, hiç yanıt gelmediği için ben de Godbridge videosu yapmaya tekrardan karar verdim. Bundan sonra PvP videosu yapacağım. Eğer PvP arenada birisi olursa.
Evet, Murat G'nin oldu, ben de yaşadım ama Allah, ne oldu? Oyun donuyor. Heh, lag. Tamam, devam edelim. Dediğim gibi Murat G'nin yaşadığını ben de yaşamıştım ama çözümünü buldum. Eğer bu videoyu izliyorsa gelsin bana söylesin, ben söylerim. RGB setini satarsa. Tamam, şimdi 174'teyim. Neyse, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.